Merhaba. Şimdi size repost uygulamasını anlatmak istiyorum. Ee, Instagram'a giriyoruz. Şu an ben kendi sayfamdayım. Keşke ben de yapabilsem sayfasındaki bir fotoğrafı kendi sayfamda, e, diğer sayfamda repost etmek istiyorum. Keşke ben de yapabilsem yazıyorum. Girdim sayfaya. Mesela buradaki grup çağrısını repost etmek istiyorum. Tıkladım fotoğrafa. Sağ, köşe, sağ üst köşede üç tane nokta var. Bunlara tıklıyoruz. Ee, paylaşım U R L'sini kopyala seçeneği var. Bu alttaki gönderi bildirimlerini açarsanız da e, istediğinizde bu sayfanın her paylaşım yaptığında size bildirim geliyor. Bu o amaç için. Biz paylaşım U R L'sini kopyala seçeneğini seçiyoruz. Kopyalandı. Şimdi repost uygulamamıza giriyoruz. Bakın bizim bahsettiğimiz, paylaşmak istediğimiz fotoğraf burada şu an çıkıyor. Şimdi burada isterseniz sayfa adını yukarı, aşağı, sağa, sola her yerde uygulayabiliyorsunuz. Biz sol alt köşeyi tercih ettim. Repost seçeneğine tıklıyorum. Open Instagram, Instagram'ı aç diyorum. İleri, normal, bundan sonrası normal fotoğrafınızı paylaşır gibi ileri diyorum. Yine devam ediyorum. Ayarlarda bir değişiklik yapmıyorum. Açıklama yaz kısmına kopyala, açıklama kısmına yapıştır yazdığınızda sayfa ne yazdıysa onu direkt siz yapıştırmış oluyorsunuz. Hem de fotoğrafın repost olduğu belli oluyor. Paylaş seçeneğine basıyoruz ve fotoğrafı sayfamda repost yapmış oluyorum. Bakın sayfama girdim. Repost yapmış oldum. Repost bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.